Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz on sekiz derece, gece dört derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on sekiz, gece üç derece. Atabey gündüz on sekiz, gece dört derece. Eğirdir gündüz on sekiz, gece dört derece. Gelendost gündüz on sekiz, gece iki derece. Gönen gündüz on sekiz, gece bir derece. Keçiborlu gündüz on yedi, gece dört derece. Senirkent gündüz on sekiz, gece altı derece. Sütçüler gündüz on dokuz, gece yedi derece. Şarkikaraağaç gündüz on altı, gece bir derece. Uluborlu gündüz on sekiz, gece beş derece. Yalvaç gündüz on yedi, gece iki derece. Yenişarbademli gündüz on üç, gece üç derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.